Merhaba arkadaşlar. Kanalıma abone oluyor musunuz hala? Bugün yeni bir etkinlikle karşınızdayım. Ve önümde bir kitap duruyor. Kitabımın adı Ağustos Böceği ile Karınca. Ve burada sorularımız var. Birlikte annem bu kitabı okuyacak. Biz de bu kitap bitince bu cevapları buna göre yapacağız.
Masal, hazır mısın hikayeyi dinlemeye?
Evet anneciğim.
Başlıyorum o zaman.
Tamam.
Ağustos böceği ile karınca. Eğlenceyi çok seven bir Ağustos böceği varmış. Bu Ağustos böceği sürekli saz çalar, şarkı söylermiş. Derken güzel, sıcak günler bitmiş. Kış gelmiş. Artık havalar soğuk ve yağışlıymış. Ağustos böceği şarkı söyleyemez hale gelmiş. Soğuktan çok üşüyormuş ve karnı da çok acıkmış. Ama hiç yiyeceği yokmuş. Ağustos böceğinin aklına komşusu karıncadan ödünç yiyecek istemek gelmiş. Bu düşünce içerisinde karınca komşusunun kapısına gitmiş. Çalmış kapıyı. Karınca kapıyı açmış. Karşısında açlıktan ve soğuktan perişan olmuş Ağustos böceğini görmüş. Ne istiyorsun Ağustos böceği demiş. Karınca, kardeş, havalar çok soğudu, çok üşüyorum. Üstelik karnım da çok aç ama yiyecek hiçbir şeyim yok. Bana ödünç yiyecek verir misin? Söz veriyorum, Ağustos'ta borcumu ödeyeceğim sana, demiş Ağustos böceği. Evet Masalcığım, hikayemiz burada bitti. Yarım bir hikaye. Şimdi sana sorduğum sorularla hikayeyi senin tamamlamanı istiyorum. Sen yorumla ve düşün bakalım ne tür cevaplar vereceksin, merak ediyorum. Hazır mısın?
Evet.
Karınca Ağustos böceğine nasıl bir cevap vermiş olabilir sence?
Evet, sana biraz kızdım. Çünkü bütün yaz boyunca Yiyecek toplamadın, banca çaldın. O yüzden yiyecek de toplayamadın. Bir dahaki yaz boyunca topla. Sana bugünlük yiyecek vereceğim. Ödünç olarak.
Güzel bir cevap. Komşusuna kızdığı halde, onun hatalı olduğunu bildiği halde karınca ona yardım edecek, değil mi?
Evet.
Peki karınca Ağustos böceğine yardım etmese ne olur Ağustos böceğinin hali?
Üzülür.
Başka?
Karınca Ağustos böceğine yardım etmese arkadaşlar, Ağustos böceği hem üşüyecek hem de açlıktan ölecekti.
Evet, çok güzel. Komşusunun böyle zor bir durumla karşı karşıya kalmasına gönlü razı gelmez, değil mi?
Evet.
Çok güzel bir cevaptı. Tebrik ederim Masalcığım. Şimdi bir soru daha soruyorum. Peki evine davet eder mi sence?
Evet.
Evet, öyle bir cevap veren arkadaş komşusunu da evine davet eder, değil mi? Evet, çok güzeldi. Çok beğendim. Peki sen olsaydın aynı durumda, sen ne yapardın? Sen ne düşünürdün?
Ben mi?
Hı hı.
Komşum Bartulara gidip onlardan yiyecek isterdim ödünç olarak.
Hı, sen Ağustos böceği olsaydın, yani değil mi? Aynı hatayı sen yapmış olsaydın. Peki sence Bartu sana böyle bir yardımda bulunur muydu?
Evet.
Bulunurdu, eminsin. Peki. Peki Bartu Ağustos böceği olsaydı ve sen karınca olsaydın. Bartu buraya gelseydi sen ona nasıl davranırdın? Ne derdin?
Gel Ağustos böceği, sana biraz yiyecek vereyim.
Derdin. Paylaşırdın yani.
Evet.
Paylaşmak güzeldir. Evet. Aferin Masal. Ee, güzeldi. Teşekkür ederim.
Siz de arkadaşlar annenizle böyle güzel hikayeli videolar çekebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim videoma bakmak için Masal ve Etkinlik Zamanı deyin. Hoşçakalın.